Bu her gün programlar iyidir. İnsanları bağlar. Şimdi bak, YouTuber'lar gece yatmadan video çekiyor, sabah erkenden koyuyor. <laughs> Abi bak aynı şey. Yani aslında mecralar değişiyor fakat insanlarla iletişim kurmanın sıklığı, frekansının yoğunluğu diye konuşulduğu zaman medyada bu değişmiyor. Değişmiyor.
Aynen doğru.
Birkaç tane YouTuber var, abilerimiz, ablalarımız filan da var. Onda benden yaşlı olanlar da var. Geceden çekiyorlar, sabah erkenden kalkıp koyuyorlar.
Biz geceden çekip geceden koyuyorduk.
Biz canlı yapıyorduk tabii şimdi.
Canlı bir.
YouTube yayınları aslında canlı olmayı daha değerlendiremediler. Yani bu aslında bu dijital nerelere geldi fakat daha asıl gelmesi gereken yerde değil. Daha olmadı ve de bizim millet hibriti anlamadı. Ne demek hibrit? Yani nasıl arabalar hibrit oluyor? Otogazlı, mazotlu, benzinli, aynı zamanda elektrikli. Ben üçlü hibrit arabaya bindim geçen gün. Otogaz da var, benzin de var, şey de var, elektrik de var.
Nasıl, hangisini istersen ondan mı basıyorsun?
Çünkü biz hibrit bir dünyada yaşıyoruz.
Hangisiyle gitti?
Yani ne halt ettiğimizi bilmediğimiz bir dünyada yaşıyoruz. Her şey birlikte. Fakat yayıncılık bunu tam olarak kavrayamadı henüz. Yayıncılık bizde biraz geç kavruyor.
Peki sen mesela öyle bir şeye başlamak ister misin YouTube'da hazır kavramışken?
Kesinlikle istemem. Çünkü ben bir kurumda çalışıyorum.
Kurum.
Yani bu doktorluk gibi bir şey. Tıp fakültesini bitirmişim. Yüksek şeyimi yapmışım, uzmanlığımı yapmışım. Sonra bir hastanede görev almışım. Ben şimdi merdiven altı şey yapar mıyım?
Doğru.
Kırıkçı, çıkıkçı, düzeltmeci, çektirmeci, kastırmacı falan olur muyum? Ya da oradan çıkıp da şey yapar mıyım? Hayır. Kurumda yükselebilmiş, kurumlarda başarılı olmuş insanların, senin benim gibi kurumlar içerisinde o kurumların iftihar vesilesi olmuş isimlerin sonradan gidip başka bir mecraya, çarşı pazar ticaret teknikleriyle gel hanım gel koş vatandaş aman da oradan bana para gönder bir de şunu al falan, yani olmaz.
Olmaz.
Olmaz, ayıp oluyor. Yani koskoca adamların böyle bir de oradan abone şeyine çıngırağına basarsanız filan demesi çok ayıp geliyor bana.
Evet. Haklısın da. Ben bir dönem yaptım.
Ben kötü buluyorum. Yani şimdi konuşulan da şu. Yani hani komşunun çocuğu reklamlarda oynuyor dedikodusu gibi. Hani böyle bir çirkin dedikodu ama ne paralar kazanıyor biliyor musunuz? Bana ne kazandıkları paralardan YouTuber'ların hepsinin düşeceği yer en şeyinin bile, en saygıdeğer olanının bile düşeceği yer acılı cips yemekle bitirecekler. Anladın mı? Kim daha acılı sos yiyip de ölmeden hayatta kalacak falan filan. Çünkü hepsi, yani bu tabii ben Abartılı bir örnek veriyorum ama bu hale geliyorlar.
Biliyorum.
Bir bakıyorsun, akıllı uslu politika yaptığını sandığın adamlar böyle aptal aptal şeyler yapmaya başlıyorlar.
Okan, aynen.
Tıklanma uğruna.